E Y T meselesine geldiğimizde de aynı şeyle karşı karşıyayız. Şimdi E Y T niye çıkmıyor, niye gelmiyor? Çünkü henüz seçim açısından rantabl olmuş değil. Onun hazırlıklarını yapmaya çalışıyor A K P. Bakın burada da bunu bir lütuf olarak sunuyor. Oysa E Y T milyonlarca insanın gasp edilmiş haklarıdır. Bu gasp edilmiş haklar geri alınmaya çalışılıyor. Fakat bu yapılırken de yarım yamalak yapılıyor. Bakın stajyerler sigortalı sayılmıyorlar, sömürülüyorlar. Stajyerlerin bu hakkı verilmelidir. Aynı zamanda S S K ve Bağkur birleştirilmesine rağmen Bağkurlular bu süreçten faydalanamıyorlar. Bu hak gasp ediliyor. Bu hak tanınmalıdır. Emekli sandığı için de aynı şey geçerli. Emekli sandığı emeklileri de bu haktan faydalanamıyorlar. Yine pandemi sürecinde kısa çalışma ödeneği gerekçesiyle sigorta girişi yapılmadılar işçilerin. Bu haktan da E Y T'den de bu işçiler o dönem açısından faydalanamıyorlar. Yine doksan dokuz depremi süreci açısından aynı şey geçerli. Orada da bu insanlar doksan dokuz depremi mağdurları faydalanamıyorlar.
Peki bu E Y T ile ilgili başka getirmek istenen bir mesele daha var. Mevcut durumda stajyerler sigortalı sayılmadıkları için E Y T'den faydalanamıyorlar. Emek harcıyorlar fakat bu durumda bu mevcut olan yasa buna izin vermiyor. Peki bununla ilgili olan hukuksal gerçeklik nedir? Hukuksal gerçeklikle ilgili size iki tane gerçeği anlatacağım. Bunlardan bir tanesi bin dokuz yüz doksan iki yılında Yargıtay onuncu Hukuk Dairesi'nin vermiş olduğu bir karar var. Yargıtay onuncu Hukuk Dairesi'nin verdiği kararda şöyle bir şey diyor. İş kazalarında özellikle meslek lisesiyle aday çırak ve e, işletmelerinde mesleki eğitim gören öğrencileri çalıştıran kuruluşlar sigortalarının gerçekleştirmesi bakımından işe biliş bildirgesini vermek durumundadır diyor. Yani şunu demek istiyor. Önlüğünü giyen öğrenci on sekiz yaşına daha girmemiş veya on sekiz yaşındaki herhangi bir öğrenci staj yapıyor ve stajda iş kazası geçirmesi durumda Yargıtay onuncu Hukuk Dairesi bunu iş hukukuna göre iş kazası sayıyor ve bu iş kazası nedeniyle de buradaki sigortalılık sürecini kanuna uygun bir şekilde buluyor. Diğer başka bir mesele daha var. O da şu: beş bin beş yüz on sayılı yasa. Bu yasa her ne kadar e, iki bin on bir yılında yürürlüğe girmiş olsa da bu yasa ve ayrıca beş bin üç yüz sekiz sayılı yasada da yine özellikle stajyerler, özellikle e, mevcut olan e, bu çırak eğitimini almış olan kişilerin de bu kanun nedeniyle de işe giriş bildirgelerinin verilmesi gerektiğine ilişkin kanuni düzenleme var. Yani başka bir deyişle şunu şu şekilde anlatmak gerekir ki buradaki mevcut olan eğer E Y T'de özellikle bu staj eğitimini görmüş olanlar, staj ve çıraklık eğitimini almış olanları eğer siz bu kapsam dışına alırsanız burada da yine hem kanuna karşı hem de Yargıtay'ın uygulamalarına karşı gelmiş olursunuz ve ciddi bir eşitsizlik yaratmış olursunuz.
Şimdi bu ara anketler geldikçe her gün yeni müjdeler açıklanmaya devam ediliyor. Açıklanan müjdelerden birisi de E Y T. Şimdi biliyorsunuz E Y T beylerin, hanımefendilerin keyfiyle gelmedi. Bir ikram değil. Bu konuda hakkını yemeyelim. E Y T dernekleri onlarca miting yaparak gündeme getirdiler. Yine hakkını yemeyelim. Cumhuriyet Halk Partisi grubu, onun genel başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yıllardan beri E Y T meselesinin çözüm için uğraşıyor. Şimdi uğraşıyoruz, ne oldu? Baktılar ki gidiyor iş, hemen hızlıca Kasım ayında E Y T çıkacak dendi. Bütçede söylendi. Aralık'ta çıkıyor dendi. Ocak'ta çıkıyor dendi. Şubat'ta çıkıyor. Ortada hala bir şey yok. Ortada hala bir şey yok. Değerli arkadaşlar, şimdi Mart'ta maaş bağlamayı düşünüyorlar. Yazıktır, günahtır. İnsanlar sizin sözlerinize güvenerek hayal kurdular. Bu hayalleri yok etmeyin.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde staj ve çıraklık yaparken sigorta kaydı yapılmış yurttaşlarımız bu kayıtları emeklilik kapsamında başlangıç sayılmadığı için E Y T kapsamına alınmıyorlar. Staj ve çıraklık kapsamında bilfiil çalışıp sigorta kayıtları da yapılmış olan bu kişilerin mağduriyetinin giderilmesi için daha önce sözler verilmiş olmasına rağmen yapılan açıklamada mağduriyetleri giderilmedi. Bir kez daha staj ve çıraklık S G K başlangıcı olsun diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.